Merhabalar. Remoturk Elektrik Elektronik'in üretmiş olduğu Vieltra, Remobat ve sonrasında Lime uzaktan kumanda sistemlerini size tanıtacağız. Şu an elimizde görmüş olduğunuz Lime uzaktan kumanda sistemleri. Kumanda IP65 standardında, yani kısaca bahsetmek gerekirse sıvı ve toza karşı dayanıklı bir ürün. IP darbe standartlarına da aynı şekilde uygun. Bu da ne demek? Elektrik cihazların dış mekanda darbelere karşı koruma derecesine, yani uluslararası derecelendirme sınıfına uygun demektir bu da. Tamamen ergonomik bir tasarımdır. Ele uygun. Membran buton yapısıyla da ilgili kolaylıkla her noktasına ulaşabilir ve çok hassasiyet gösteren bir ürünümüz. ISTO'muz sil 3'e uygundur. Bu da uluslararası yönetmeliğe göre tasarlanmıştır. Üst seviye koruma sistemine sahip kauçuk yapısı. Şuradan da bakabilirsiniz. Bu dökümhane, hattane, demir çelik sektörleri için olmazsa olmazı. Kumanda herhangi bir düştüğünde darbelere vesaire karşı tamamen koruma odaklıdır. Ürünün besleme voltajı 12, 24, 220 ve 380 olarak ayarlanabilir. Üründe şu an itibariyle tanımlama özelliği mevcut. Kısaca bahsetmek gerekirse ürünün acil stopuna bastınız. Burada küçük bir buton var. Butona bastığınızda butonlar konfigürasyona giriyor. Yukarı aşağı bastığınızda şu ekranda gördüğünüzde programlama modumu aktif dediğinde geçtiğinizde stop'u kaldırıyorsunuz. Start'a bastığınızda şuradan görebilirsiniz. Kumanda şu an aktif çalışmakta. Kumanda birinci hızda ve ikinci hızda ok yönlerin içeriğini görebiliyorsunuz. Size buradan yönlendirme yapabiliyor. Premium serisine geçtiğimizde de sizi burada güzel bir arayüz ekranı karşılıyor. Bu Premium serisine koyacağımız bu uygulama. Vinç seçim butonu, yani birinci kedi, ikinci kedi ya da birinci kedi, birinci köprü, ikinci köprü gibi konfigürasyonlar içeriyor. Kullanıcı arayüzü, şifreleme ya da operatör tanımlama gibi burada ekstra özellikler sağlayabilir. Akabinde ürün, vinç, makine herhangi bir sistem olduğunda da burada mesafe ayarı yapmanıza yardımcı oluyor. Mesafeniz 10 metre, 20 metre ya da 100 metre alandaysa burada mesafeye girdiğinizde operatör o mesafe aralığında çalışabilir. Ekstra olarak operatör özel buton konfigürasyonu sağlayabilir. Bu da ne demek? Bir makinenin sürekli